Türk ulusuyla Kürt milliyetini eşit eş değerde gördüremezsiniz. Türk ulusuyla Kürt milliyetini eşit eş değerde gördüremezsiniz.
Sevgili Kürt kardeşlerim, senden bu eli samimiyetle tutmanı, sımsıkı tutmanı bekliyoruz. Önce Cumhuriyeti birlikte kurduk. Bu cumhuriyet benim olduğu kadar senin de cumhuriyetin.
Hakkını helal et reis. Biz Kürtler bu ülkede ikinci sınıf insan olduğumuz günleri özledik. Hakkını helal et reis. Biz dilimizin yok sayıldığı, Kürtçe müziklerin yasaklandığı günleri özledik. Hakkını helal et reis. Biz Kürt çocuklarının cahil bırakılıp dağa kaçırıldığı günleri özledik. Hakkını helal et reis. Biz evlerimizin, iş yerlerimizin PKK tarafından yağmalanıp esnafların PKK yüzünden kepenk kapattığı günleri özledik. Hakkını helal et. Biz başörtülü bacılarımızın üniversite sıralarında tekme tokat dayak yediği günleri özledik. Hakkını helal et reis. Biz başörtülü analarımızın çocuklarının yemin törenine giremediği günleri özledik.